Selamlar değerli dostlarım. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bu videomda uğraşmadan ve %100 güvenilir bir şekilde TikTok'ta hem beğeni hem de izlenme hilesi nasıl yapabilirsiniz? Bunu sizlere hızlı bir şekilde anlatıp videoyu kapatacağım. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Kullanacağımız site anabayiniz.com, açıklama kısmından sitenin linkini bırakacağım. Linke tıklayarak kolayca siteye ulaşabilirsiniz. Şimdi siteye geldiğimizde ilk önce siteye kayıt olmamız gerekiyor. Hemen sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereyim. Sağ üst köşedeki 3 çizgiye tıklayacaksınız ve buradan kayıt ol kısmına tıklayacaksınız. Buradaki boş alanları doldurmanız gerekiyor. Bu arada kesinlikle sizin TikTok hesabınızın bilgilerini istemiyorlar. Tamamen güvenilir bir şekilde kayıt oluşturuyorsunuz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Hemen buradan girişimi sağlayayım. Evet, buradan giriş yap kısmına tıkladık. Gördüğünüz gibi çok kolay bir kullanıma sahip. Buradan ilk önce platform kısmına tıklayarak bir tane uygulama seçmemiz lazım. Hangi uygulamada hile yapmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Sadece TikTok yok. Instagram, Twitter, YouTube gibi birçok uygulamalarda hile yapabilirsiniz. Ben buradan TikTok seçeceğim. Daha sonra kategori kısmına tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi ilk başta izlenme var, takipçi var, beğeni var. Bunlardan hangisine ihtiyacınız varsa onu seçeceksiniz. Ben ilk önce isterseniz izlenme alayım. İzlenme kategorisini seçtim. Daha sonra servislerden birisini seçmemiz gerekiyor. Servis nedir diye sorar olursanız burada kalitesi ve başlama hızı gibi faktörlerden dolayı birçok servis mevcut. Bunlardan birisini seçeceksiniz. Anlık gelen var. Çok hızlı bir şekilde gelen var. Ben ilk baştakine tıkladım. Daha sonra link kısmına zaten açıklama kısmına yazar. Sadece videomuzun bağlantısını kopyalayacağız ve yapıştıracağız. Hemen sizlere göstereyim. Evet, hesabıma geldim. Buradan ilk videoma tıklayacağım. İlk videoma izleme atacağım. Buradan bağlantısını kopyaladım. Bu arada yaptığımız işlemler %100 çalışıyor. Öyle çalışmama gibi bir durum yoktur. Gördüğünüz gibi şu 100.000 izlenme, 84.000 izlenme bütün ana site sayesinde bunları yaptım. Yani site çalışıyor. Şimdi link kısmına geleceksiniz. Zaten şimdi kanıtlı bir şekilde sizlere göstereceğim geldiğini. Buradan link kısmına yapıştıracaksınız. Daha sonra miktar yazacağız. Ne kadar izlenme istiyorsak. Mesela diyelim ben buradan 1000 tane izlenme istiyorum. Gördüğünüz gibi 1000 tane izlenme sadece 57 kuruş. Bu arada ücretli bir şekilde arttıracağız. Eğer uğraşmadan ve hızlı bir şekilde TikTok'ta etkileşimlerinizi arttırmak istiyorsanız kesinlikle bu siteyi sizlere öneririm. Hem ucuz hem de güvenilir. Şimdi buradan siparişimi vereyim. Kanıtlı bir şekilde geldiğini zaten görünüz. Bu arada siz sipariş verdiğimden önce sizin bakiyeniz 0 TL. Buradan bakiye eklemeniz gerekiyor siteye. Bu izlenme gelene kadar sizlere bakiyenizi nasıl ekleyeceğinizi göstereyim. Buradan bakiye ekle kısmına tıklayacaksınız. Daha sonra gördüğünüz gibi burada birçok ödeme yöntemleri mevcut. Kredi kartı, havale, papara gibi. Daha sonra tutar kısmına ne kadar bakiye eklemek istiyorsanız yazabilirsiniz. Minimum 10 TL ekleme yapabilirsiniz. Biz diyelim 30 TL ekleyeceğiz ve buradan ödeme yap diyerek %100 güvenilir bir şekilde bakiyenizi eklersiniz.